Deniz Servan Narin Instagram'da paylaştığı yüksek hız ve motosiklet videoları sayesinde sosyal medya fenomeni haline gelmişti.
Haydi. Yapıştır. Gelmiyor baba, gelmiyor. Ya. Yapıştır baba. Baba olaya bak.
Narin on Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Kocaeli Tem otoyolunda seyir halindeyken bir tıra çarpma sonucu hayatını kaybetti. Çarpmanın şiddetiyle yola savruldu ve ağır yaralandı. Olay yerine yüz on iki acil servis ulaştı ve ilk müdahale burada yapıldı. Ardından Kocaeli Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Yoğun bakımda yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
İyi de. İyi de. Aa, sağda. Bir daha aç.
Tüm sevenlerinin ve ailesinin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Zevke geliyor, zevke. Öyle vuruyor ki zevke getiriyor. <laughs> Öyle değil mi kral? Anasını sattım. Oğlum! Buralar oluyor ya kral. Yapıştır.
Vay. Sokaklara suikast, kadınlara hype. Hype. Diyor bana hızlı ol, sigara yak.
Fena diyor kral, fena.
Çektiğim kliplerin hepsi de arrak. Bir yanda bu sana, bir yanda barrak. iki yetmişlik devirdik.
Antalya'da.